Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabardıkça kabaran, kokusu, dokusu, lezzeti şahane, nefis bir elmalı kek hazırlıyoruz. Önce yirmi sekiz santim çapında kek kalıbını tereyağıyla yağlayalım. Un ilave edip her tarafına bulayalım. Fazla unu ise alalım. Karıştırma kabına üç adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir çimdik tuz, bir paket şekerli vanilin, yarım su bardağı sıvı yağ ve üç yemek kaşığı süt ilave edip tüm malzemeler karışıncaya dek çırpalım. İsterseniz bu hamuru mikser olmadan çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. iki dolu su bardağı unu bir paket kabartma tozuyla karıştıralım. iki üç seferde kaba ilave edip topak kalmayıncaya dek karıştırmaya devam edelim. Sonuç olarak parlak, katı ve akışkan bir kek hamuru oluyor. Kek için toplamda altı adet orta boy elma kullanacağız. Elmaları önceden yıkayıp kurulayalım. dört adet elmanın kabuğunu soyup içerisini temizleyelim. İri iri doğrayıp hamura ekleyip karıştıralım. Elma ile karıştırdığımız hamuru kalıba döküp eşit şekilde dağıtalım. Kalan iki elmadan birinin içerisini temizleyip kalıbın ortasına yerleştirelim. Diğerini ise dilimleyip, diğerini ise dilimleyip kek hamurunun üzerine dizelim. Keki önceden yüz seksen derecede alt üst ayarda ısıtılmış fırında otuz dakika pişirelim. otuz dakika pişirdikten sonra fırının derecesini yüz yetmişe indirip otuz dakika daha pişirelim. Fırından çıkarıp pişmesini kürdanla kontrol edelim. Kalıptan çıkarıp soğuması için bir kenarda bekletelim. Soğuduktan sonra isteğe göre üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Dilimleyip servis edelim. Soğuyan keki dilimleyip servis edelim. Kek çok çok lezzetli, yumuşacık oldu. Yeteri kadar pişirdiğiniz takdirde gördüğünüz gibi içerisi de sulu kalmıyor. Hazır elmanın da sezonuyken mutlaka siz de hazırlayıp afiyetle yiyin. Daha çok videolu tarif için videoları likelayıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.